Sayın Valim hoş geldiniz. Ökkeş Kurt, Okul Müdürü.
Sayın Valim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ya bu sen nasıl güzel bir şeysin maşallah. Merhabalar. Siz ne kadar güzelsiniz böyle maşallah. İyi misiniz? İyiyiz. Ben sizi görmek istedim. Gördüğüme de çok mutlu oldum. Ama sizden bir söz istiyorum. Derslerimizi yapacağız. Öğretmenlerimiz, anne babaları dinleyeceğiz. Söz mü? Söz! Sizin hepiniz çok şirinsiniz. Sizleri çok beğendim. Öğretmeninizi de kutluyorum. Öğretmeniniz sizi çok güzel yetiştirmiş. Öğretmeninizi de seviyorsunuz değil mi? Evet! Tekrar görüşmek üzere. Nasıl, okulu seviyor musunuz? Evet! Maşallah. Hepiniz okumayı öğrendiniz. Evet! Beni tanıyor musunuz? Evet! Hepiniz tanıyor musunuz? Tanıyor musunuz? Hadi görüşürüz. Sağ olun. Arkadaşlar, okul ziyareti en çok dikkat ettiğim şey tertip, düzen, temizlik. Bu okulda düzenin, disiplinin aslında orada iyi bir çalışmanın olduğunu da gösterir. İlk baktığımda bunu görüyorum. Yani başta okul müdürüm olmak üzere öğretmenlerimize, hepinize teşekkür ediyorum. Bir de sınıflara girdiğinde çocukların neşesi, okula ilgisi, okulu sevmesini çok önemsiyorum. Öğrenciliğin hangi safhasında olursak olalım, sevmiyorsak başarı da olmaz. Böyle zaman zaman ziyarete gidiyorum. Daha çok da gelmek istiyorum. Gördüğüm kadarıyla iki sınıfa girdim. İki sınıfın da öğrencilerimizin neredeyse tamamı okullarını öğretmenlerimiz sevdirmiş. Bu anlamda da teşekkür ediyorum.